Ahmet Usta'nın mutfağından kıymalı patlıcan yemeği tarifi. Patlıcanları bu şekilde kesilmeyecek şekilde kesiyoruz. Bir parmak arayla patlıcanları yan yan bu şu şekilde kesiyoruz. Bir tane daha gösterelim. Şanlıurfa bölgesinde kazan kebabı olarak bilinen patlıcan yemeği bu şekilde patlıcanları kesiyoruz. 6 adet patlıcanı bu şekilde dilimleyerek kestim. Hemen diğer işleme geçiyoruz. Hazırlamış olduğumuz 2 adet soğan, 2 adet yeşil biber, 3 adet domates, sarımsak, 400 gram kıyma. Mümkün olduğu kadar malzemeleri ince ince kıyıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağından fazla çiçek yağı ilave edip bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemeyi karıştırdık. Şu anda dolum aşamasındayız. Şu şekilde mümkün olduğu kadar içini dolduralım. Bu şekilde. Çok güzel bir yemek. Rahatlıkla misafirlerinize, kendi evinizde kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Biraz zahmetli, yorucu ama patlıcanın gerçekten tadını almış olursunuz.
Dilimlemiş olduğumuz bütün patlıcanları içini doldurduk. 4 adet domatesi dilimledim. 4 adet sivri biberi de dilimledim. Hemen tencereye de yerleştireceğiz. Patlıcanları tencereye düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Bütün patlıcanları tencereye dizdik. Fazla kalan harcımızı da üzerine ilave ediyoruz. Dilimlemiş olduğumuz domatesleri patlıcanın üzerine ilave ediyoruz. Biberler. Bu şekilde bir çay bardağı kadar su, dibi yanmasın diye, dibi tutmasın diye suyu ilave ettik. Bu şekilde kapağı kapattık. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Kıymalı patlıcan yemeğimiz 45 dakikadır bu şekilde kaynıyor. 10 dakika daha kaynaması kısık ateşte yeterli olacaktır. Ondan sonra dinlendirip servise alacağız. Yaklaşık 1 saat arayla kıymalı patlıcan yemeğimiz hazır oldu. Görmüş olduğunuz gibi tencere doluydu, fulldu. Yarısından daha az oldu, çöktü. 1 saate kadar pişti kısık ateşle. Servise aldık. Yemeğimiz bu şekilde hazır oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız.